Kurban Bayramı'na bir hafta kala modern hayvan pazarında sizler için araştırmalar yaptık. kırk bin lira ile yüz yirmi bin lira fiyat aralığında değişen büyükbaş hayvanlar çoğunlukla Ardahan, Kars bölgesinden geldiği öğrenildi. Kurban satıcıları kurbanlık hayvanların satışlarından memnun olduğunu belirterek yaklaşık yüzde seksen oranında kurbanlıkların satıldığını söyledi.
Vallahi satışlarımız iyi, müşterilerimizi bekliyoruz. Hayvanlarımız çok kaliteli.
Nerenin hayvanları bunlar?
Kars Ağrı bölgesi. Biz İzmit'te Kuzeybesi, Aslanbey'de Kuzeybesi firması olarak hizmet vermekteyiz. on aydır aşağı yukarı hayvanımız besidedir. Firma sahibimiz Serkan Moğoltay çok itinalı bir şekilde hayvanlara baktırmaktadır. Kesim ve parçalamamız vardır, çiftliğimizin içinde mevcuttur. Kıymetli müşterilerimizi bekliyoruz.
Normalde bir hayvan, yani kaç lira bu satıyorsunuz? Karkas.
kırk bin liradan başlıyor.
Karkas. Evet.
Büyükbaş kırk bin liradan başlıyor. yüz yirmi bin liraya kadar hayvanımız var. Yani paskül aralığı da yüz altmış bin lira civarı.
Peki ama kırk, kırk lira hayvana kaç kişi girebilir işte?
kırk dört kişi.
dört kişi mi girebilir?
dört kişi.
Anladım. Peki nasıl satışa memnun musun?
Memnunuz, şu anda iyi. Hayvan kalmadı pazarda. Son bir yüz elli tane hayvan var. Müşterilerimizi bekliyoruz.
Daha bir hafta var diyorsun.
Bir hafta var ama hayvan da kalmadı. Acele etsinler.
Kentimizin modern hayvan pazarı olarak bilinen işte hemen bu Arikayalı'nın devamındaki bu pazardayız. Ve satış, satıcılar hayatından memnun. Zaten çok az hayvanımız kaldı. İşte o da bir hafta var kurbana. Yani bu sene satıcı da memnun, alıcı da memnun. Fiyatlar belli. Ortalama bir kurbanın fiyatı kırk liradan başlıyor, yüz yirmi bin T L'ye kadar çıkıyor. Yani yedi kişinin gireceği bir hayvan ortalama doksan beş ila yüz yirmi bin lira arası. Ahmet Sezgin, Zevkli Haber, Hayvan Pazarı.